Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi e, ilaç serimizin sayılar fasikülünün birinci bölümünün son karma testindeyiz. E, bunun akabinde asal sayılardan başlayan yeni bir sürece gireceğiz. Vakit kaybetmeden hemen son testteki sekiz soruyu bir halledelim. A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı rakam. Demek ki A, B, C'nin yerine birer rakam verebiliyormuşuz. A, B, C ne peki? E, bu arkadaşın aldığı ürünlerin e, parasal değeri. Şimdi diyor ki bunları almış, kasiyere yüz lira, yüz euro vermiş, ne kadar para üstü alabilir diyor. Şimdi peki mordan kaç tane almış? iki tane. Hemen dedim ki iki C artı sarıdan kaç tane almış? dört tane, dört B dedim. Yeşilden de üç tane aldığı için üç A dedim. Tamam. Şimdi en az kaç alabilir diyor. Demek ki en az olması için bunun en fazla olması gerekiyor. Peki ben buradaki A B C'nin yerine ne yazacağım? Rakam yazacağım. Peki en fazla olması için ne yapıyorduk? Büyük katsayılıya büyük rakamı veriyorduk. Yani burada B'ye dokuz, burada A'ya sekiz, burada C'ye yedi ifadesi verdik. Hemen dedim ki iki kere yedi, on dört, dört kere dokuz, otuz altı, üç kere sekiz, yirmi dört. Ne oldu burası? elli, yetmiş dört mi yapıyor? Herhalde yetmiş dört değil mi? Evet. Bu ifade yetmiş dört yaptı. Şimdi yüz euro vermiştik. yetmiş dört euro tuttu. Geriye ne kadar kaldı? yirmi altı euro kaldı. Birinci sorumuzun cevabı buradan B seçeneği oldu. Evet, ikinci soruya bakalım diyor. A, B ve C birer pozitif tam sayı şekilde alttan hizalanmış iki tane kibrit çöpü var. Bir kere bu kibrit çöpünde ne görüyorum? A artı C'nin B olduğunu görüyorum. O zaman gördüğüm hemen yazayım. B eşittir A artı C ifadesi olarak karşıma geldi. Kibrit çöplerinin boylarının çarpımı tek sayıymış. Yani e, A çarpı B ifadesi gençler tek sayı ise bir koşul var ki A tek olacak, B tek olacak. Yani netiz en azından bu konuda. Peki bu ifadeye göre A tek olup B tek olduğunda o zaman C'nin ne olması gerekiyor? Çift bir sayı olması gerekiyor. C hangisi olabilir demiş. Evet, çift sayı hangisi ise o olur. İkinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Şimdi üçüncü sorumuza hemen bakalım. Gamze öğretmen A sınıfında yaptığı yazılının sınav sonuçlarını yukarıdaki tabletine yüklerken öğrenci notlarını düşük puandan yüksek puana doğru giriyor. A sınıfının mevcudu yirmi sekiz, yani terim sayısı yirmi sekiz en azından onu biliyorum. E, tüm öğrenciler sınava girmiş. En düşük puan alan kişi yedi puanlı Ayşe Demir.
Ve ondan sonra diyor birbirinden farklı ardışık tam sayılar şeklinde ilerliyorsa en yüksek puan alan öğrencinin puanının kaç olduğunu bana soruyor. Şimdi gençler hemen diyor ki başlamış, yediyi vermiş, on notu girmiş, on üçü girmiş, on altı nokta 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 en son girdiği not, yani en yüksek not da x olsun. Ben burada kaç tane ifade olduğunu biliyorum? yirmi sekiz tane. Niye? Çünkü mevcut yirmi sekiz. Peki ben terim sayısını nasıl buluyordum? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Bu kaçmış gençler? yirmi sekiz. biri karşıya attım. yirmi yedi. Peki x art x eksi yedi bölü üç yirmi yedi ise üçü karşıya çarpı attım. Ne oldu? X eksi yedi seksen bir. Eksi yediyi de karşıya artı yedi olarak geçirdiğimde çok güzel. En yüksek puan alan öğrenci seksen sekiz puan almış. Dilek aşağıda boyama kitabının bir sayfasında yer alan birbirinden ve sıfırdan farklı rakamlardan en büyüğünü kırmızıya, en küçüğünü maviye. Yani şu, e, A ifadesi en büyük olacak, doğru mu? E, C ifadesi de en küçük mü olacak? Tamam, A ifadesi en büyük, C ifadesinin de en küçük olduğunu söyleyebiliyorum. Şimdi tabii, e, bu ifadede en küçük mavi, en büyük. Tamam, A artı C toplamının en büyük değeri ve en küçük değeri nedir diye soruyor bana. Şimdi gençler bakın, dedim ki ortada bir yedi sayısı var. A ve C hiç fark etmez. Şimdi burada en büyük değer derken bunun bir öncesine altıyı, bunun bir sonrasına neyi vermem gerekiyor? dokuz mu vermem gerekiyor? Değil mi? Çünkü rakam olacak. E, en büyük olacak. Arada yedi var. altı, dokuz veya şöyle işte altı, yedi, dokuz fark etmez. Şu an A artı C değeri ne oldu? İlk başta on beş oldu ama bu on beş nedir gençler? En büyük değer. Peki geldim. En küçüğe bakacağım. Yine ortada yedi var. O zaman ben en küçük bu tarafa bir dersem bu tarafa da en küçük sekiz diyebilirim. yediden büyük olacak en küçük. Sol tarafı ise yazabileceğim en küçük. biri yazdım. Toplamları ne yaptı? dokuz. Hemen diyorum ki on beş çarpı dokuz. dokuz kere beş kırk beş, elde dört. Ne yaptı gençler? yüz otuz beş. Dördüncü sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, şimdi beşinci sorumuza bakalım. A, B ve C birer pozitif tam sayı, yukarıda sürahi. Gri bardak, yeşil bardak. Hacimleri A, B ve C'dir demiş. Yani, e, sürahinin A'ymış. Hemen buraya A'ya A yazdım. Gri bardaklar B, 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 B yazdım. Yeşil bardaklar C, C, C yazdım. Tamam. Sürahiler tam doluyken içlerindeki sular dört gri bardağı ve üç sarı bardağı su taşırmadan tam doldurduğuna göre sürahide su kalmıyormuş. Yani bahsettiği olay iki A eşittir dört B artı üç C ifadesi. Şimdi yorumlayalım. Sol taraf iki A çift ama A hakkında bilgim yok. dört B ifadesi çift. E, B hakkında da yorumum yok. Her şey olabilir.
Çift eşittir çiftle çifti toplamam gerekiyor. Bu ifadenin çift olabilmesi için C'nin ne olması gerekiyor? Çift. Evet, tek yorum bu. Yani benim bu soru için yapabileceğim tek yorum C sayısının bir çift sayı oldu. Yani A çarpı B çifttir. A ile B hakkında yorum yok. Ama A çarpı C ve B çarpı C'nin çift olduğunu biliyorum. Çünkü zaten sayılar çarpıldığında bir tanesinin çift olması benim için yetiyordu. Dedim ki cevabım iki ve üç. Beşinci sorumuzun cevabı. Evet gençler, altıncı soruya bakalım. Kerem arkadaşlarıyla yemek yedikten sonra cebinden çıkardığı şekil birdeki sakız kutusu. Bir şekil bir inceleyelim. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, kaçtı sekiz? Dedim ki burada bir kere on altı tane sakız mevcut. Ee, ikinci şekli incelediğimizde de burada üç tane sakız mevcut. Şimdi peki bu ikisi arasında bir bağlantı vermiştir. Şimdi diyor ki A kişinin her biri B tane sakız. Yani ne oldu? A çarpı B tane sakız. C kişinin her biri birer sakız. Yani C çarpı birden C sakız. Görüntü şekil e, ikide gösterilmiştir. Yani bu ifade e, on altı tane, burada üç tane kaldığına göre demek ki bu arkadaş kaç taneymiş? on üç tane mi? Değil mi? Şimdi A çarpı B artı C eşittir on üç. Bunu bir yorumlayacağız birlikte. Şimdi ne olacak? Ya tek artı çift olacak ya çift artı tek olacak. Şimdi A çarpı B ifadesi tek olduğunda A ne olacak? Tek olacak. B ne olacak? Tek olacak. Peki A çarpı B çift olduğunda abi teke çift de olur. Çifte tek de olur. Çifte çift de olur. Hiç sıkıntı yok. Değil mi? Başka diyor ki bir de şekil ikideki sakız kutusuna, yani bu üç tane var zaten. üç tanenin üzerine A artı B artı C kadar sakız eklendiğinde bu da çift bir sayı yapıyormuş. E buna göre A artı B artı C ifadesinin ben tek bir sayı olduğunu söyleyebiliyorum. Şimdi peki şu ifadeye göre A mesela tek, B mesela tek, çift yapar. E, çift bir sayı toplarsam çift yapması lazım ama tek olması gerekiyor. Bu geçti. Peki şimdi tek artı çift artı tek, e, bu da çift yaptı. Değil mi? Şu anda bak çift artı çift artı tek olması lazım abi. Başka bir seçenek yok ki. Değil mi? Yani burası çift artı çift artı tek olacak. Yani C ifadesi buradan A ile B çift, C tek olmak zorunda. Peki bu ifade çift, A'nın her kuvveti çift, B'nin her kuvveti çift. Ha, C tek. Tekin çift kuvveti. Abi tekin çift kuvveti de olsa ne olursa olsun e, sıfır bile olmuş olsa bir yapacak. Kesinlikle tek sayıdır. Altıncı sorumuzun cevabı D seçeneği oldu.
Yedinci soru, aşağıda klima kumandasında standart mod ve ardışık mod olmak üzere iki farklı çalışma modu bulunuyormuş. Standart mod seçiliyken eksi tuşuna bastığımızda ekran bir azalıyor. Ardışık mod seçiliyken artı tuşuna her basıldığında ekrandaki sayı ard arda kaçıncı kez tuşa basıldığına göre artıyor. Ee, şimdi bir sefer bastım bir arttı, iki bastım iki arttı. Kumanda ekranı şekil birdeki görünümdeyken ardışık mod seçiliyor ve ard arda beş kez artı tuşuna basılıyor. Sonra standart mod seçiliyor ve ard arda iki kez e, eksi tuşuna basılıyor ve şekil ikideki görünüm elde ediliyor. Şimdi gençler bir kere e, bu ifadede beş kez artı tuşuna bastık, değil mi? O zaman bu ifade ne oldu? A B artı beş oldu. Bunu biliyorum. Şimdi kumanda ekranı şekil birde görünümdeyken ardışık mod seçiliyor ve arda da beş kez e, artı tuşuna bastığımız zaman burası ne olacak? Burası bir kere yirmi dört olacak. E, sonra standart mod seçiliyor. Arda arda iki kez eksi tuşuna basıyor. Bu yirmi ikiye düşüyor. Değil mi? E, şek-, sonra şekil ikideki mi? Ne olmuş? Şekil ikideki görünüm mü elde ediliyormuş? Şimdi kumanda ekranı şekil birde görünümdeyken tamam on dokuz iken ilk önce bana ne diyordu? Standart mod seçiliyken eksi tuşuna basıldığında azalıyor. Ardışık mod seçiliyken ardışık mod seçiyor. Artı tuşuna her basıldığında ekrandaki sayı art arda kaçıncı kez tuşa basıldığına göre artar. E o zaman on dokuzsa e, bu ifade ne yapacak? Bir kere e, yirmi dörde bir geldi. Sonra standart mod seçiliyor ve ard arda iki kez eksi tuşuna basıyor. Ekrandaki sayının ne olması gerekiyor? Bir azalması gerekiyor. Bir, bir azalacak, iki azalacak değil mi? Hmm. Burada bir sıkıntı var. Ekrandaki sayı ilk basışta bir, ikinci basışta iki. He, pardon, pardon. Bak şöyle diyor. Ee, kaçıncı kez tuşa basıldığına göre. Tamam. Şimdi beş sefer mi bastım? Bak beş sefer mi? O zaman şöyle bir şey olacak. Birincide bir oldu. İkincide iki artacak. Üçüncüde üç, dördüncüde dört, beşincide beş arttı. Yani beş çarpı altı bölü iki sadeleşti. beş kere üç on beş. Dedim ki bu ifade ne oldu? otuz dört oldu. Değil mi? Orayı anlamadık. beş kez art tuşuna bastı mı? E, iki sefer bastığında iki sefer artıyor. üçü üç kez. üç hani diyor ki e, arda da beş kez art tuşuna basıyor. Çünkü ikinci basışta iki, üçüncü basışta üç ekleniyormuş. Tamam. Birinci basışta, ikinci basışta, üçüncü basışta diyor. Çok güzel. Sonra arda da iki kez eksi tuşuna bastığında iki düşecek. otuz iki. otuz iki sayısı A B ifadesi ise üç çarpı ikiden cevap ne yapacaktır gençler?
altı yapacaktır. Yani yedinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, ilk bölümün e, karma test on birinin son sorusu gençler. A, B diyor ifadesi A'dan B'ye kadar A ve B dahil olan tam sayıların toplamını ifade ediyormuş. Şimdi bu ifade birden n'e kadar yaz baba hemen. bir artı iki artı nokta nokta n dursun. Bu ifade eksi dedik. Hemen yaz bunu. dört artı beş artı nokta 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 n eksi üç eşitmiş neye? otuz dokuza. Bir kere şu kısımda bak dörtten n'e kadar üç var. Artı dört. dörtten n'e kadar olan kısım birbirini götürdü. N de gitti tabii. Ne kaldı burada? Hatta pardon. Aa yok, n eksi üçmüş o. Bak şöyle bir şey olacak. Şimdi burada n var. Bir öncesi n eksi bir, bir öncesi n eksi iki, bir öncesi n eksi üç. Değil mi? Burada bir, iki, üç var. Sonra dörtten başlıyor. Peki dörtten başlayıp n eksi üçe kadar olan kısım gittiğinde, değil mi? Şu kısım birbirini götürdü. E bu ifadede e, ne kalacak bir tek? bir, iki, üç, üç, iki daha beş, bir daha altı artı bir de n mi kaldı? Değil mi? Yanlış yapmadık herhalde, değil mi? N eksi bir eksi n eksi üç, üç, iki daha beş, bir daha altı. Gitti. Gider. Ne olacak ki yani? Ama orada birden bir dünya sayı vardır ya. Dur şöyle yapalım. Hiç onları götürme. Şöyle bir şey yapalım. Sonsuz tanesi toplanmaz gençler de şöyle bir şey yapalım bak. Şimdi birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Bunu yazdım. Peki dörtten n eksi üçe kadar olan sayıların toplamı n eksi üç dedim. Hemen terim sayısı n eksi üç eksi dört n eksi yedi bir bir artı bir n eksi altı terim var. Terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim yani n artı bir bölü iki. Bunların farkı neymiş? otuz dokuz. Şimdi n artı bir parantezine aldığımda ne kalacak burada? N bölü iki. Burada ne kalacak? Eksi n eksi altı bölü iki. Burada n'ler gitti. altı bölü ikiden burası üç mü yaptı? E, n artı bir ifadesi çarpı üç, o, şey üç eşittir otuz dokuz sağ. N artı bir ne yaptı gençler? on üç. N ne yaptı buradan? on iki. Yani sekizinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet. İlk kısım bitirdik gençler. İkinci kısmı hemen şöyle ufak tanıtayım. Asal sayılar var, EBOB, EKOK var e, ve periyodik problemler var. E, daha sonra tabii karma testleri gelecek. Ufak bir konu anlatımı yaptıktan sonra karma testlerine geçeceğiz. İlk bölümü bitirmiş olduk. E, hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.